Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosunu yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir hafta falan önce gitmiştim size bir YouTube Shorts videosuyla demiştim ki bana sorular sorun, ben de video çekeceğim demiştim. Bunu hem Instagram'da hem de Twitter'da falan da paylaştım. Şu anda YouTube'da hepsi zaten de yorum soruları aldım. Bugün soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Bir haftadır video çekemememin nedeni arkadaşlar okullar açıldı biliyorsunuz ki. Onun için bir hafta falan video çekemedim. Onun için arkadaşlar video atamadım. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen şimdi ilk sorumuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada videoya geçmedim. Şimdi bir soruya geçmeden önce arkadaşlar sesim kısılmış biraz. Videoda sesim kötü gelirse şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzu okuyalım. Bu arada arkadaşlar kimsenin ismini vermeyeceğim. Bazıları yazmış çünkü ismini falan verme. İlk sorumuz ismim ne? YouTube'da Ayposter arkadaşlar. Normalde ismim Mustafa arkadaşlar. Biri de yazmış ki Burcun ne yazmış arkadaşlar. Burcum yengeç de ben yani burçlara fazla inanmıyorum. Çok eskiden bir kere bakmıştım. Şimdi üçüncü sorumuzu arkadaşlar okuyacağım. Nerelisin? Ben Mersinliyim arkadaşlar şu anda. Bir de şey yazmış. Nerede yaşıyorsun? Şeyde yaşıyorum arkadaşlar şu anda. Mersinliyim. Zaten Mersin'de yaşıyorum şu an. Bir de en sevdiğin şey ne yazmış biri. En sevdiğim şey arkadaşlar video çekmek yani. Bu kadar yani, en sevdiğim şey video çekmek. Zaten bu hafif hafif videolar, kısa videoları çekiyorum. Fazla uzun olmuyor yani arkadaşlar. Biri de yazmış kaçıncı sınıfsın? Şu anda 7'ye geçtim arkadaşlar. Okullar da açıldı zaten. Şu anda 7. sınıfım. Son olarak biri yazmış ki YouTube'a nasıl başladın arkadaşlar? YouTube'a ben çok önceden başladım yani. Nasıl desem şu anda 13 yaşındayım. Ben 6-7 yaşında herkesten gizli YouTube videosu çekiyordum arkadaşlar. Yani o kadar çok video atmaya atıyordum. İzlenmiyordu. Bakın benim bir tane kapanmış bir YouTube hesabım var. Onu ben kapattım yani. 2 takipçilik YouTube hesabıma, yani 2 abonelik YouTube hesabıma gidiyordum. Ev vlogu çekiyordum. Millet 1 milyon 2 milyon takipçili YouTube hesabına daha ev vlogu çekiyordu. O da vlog çekiyordu. Yani ben 2 takipçilik bir YouTube hesabına gittim. Ev vlogu çektim. Komple. Ve çok önceden mesela YouTuber'ları izliyordum. Diyordum acaba ben de yapabilir miyim bunu diyordum. Sonra işte YouTube'dan para kazandırıldığını falan da öğrendim. Sonra şu anda tam başladım. Yani eskiden de çok fazla hesabım vardı ama şu anda tam başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar sorularımız bu kadardı yani. Zaten fazla bir soru gelmesini beklemiyordum arkadaşlar. Daha zaten kanalımız daha ne kadar takipçi arkadaşlar zaten. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.